Karabüklü iş adamı Kemal Doruk ve Alman Sosyal Demokrat Milletvekili Norbert Spinrath'ın girişimleri sonucu şehirdeki hastaneye mescit yapılacağı belirtildi. Ayrıca Karabüklü iş adamı Kemal Doruk'a DİTİB Hückelhoven Merkez Camisi'ne katkılarından dolayı teşekkür belgesi verildi.
sekiz ay önce bu konuyu ele aldık. Ee, bir şöyle diyeyim, bir tane burada yakın hastane var. Orada bu çevrede bayağı Türkler yaşıyor. E, hastaneye geldim mahcup kalıyor. Hastane kırmızı namaza kadar yer bulamıyorlar. Hocanın bize bize Fatih olarak bize bana söyledi. Kemal dedi bunu bir konu alın. Bunlar bize sekiz ay önce bir konu aldık. Hastane müdüründen sanırım milletvekili Norbert konuştu. E, şu anda yolda iyi, yani iyi gidiyor. İnşallah o hastanede bir mescit açmayı düşünüyoruz.
Programlara katılıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Küçük bir teşekkür belgesi olarak bunu sana vermek istiyoruz. Verdiğiniz emeklerden dolayı. Ben Hüseyin Baytekin, bu DİTİB Hückelhoven Merkez Camii'nin ikinci başkanıyım. Efendim, belgenin amacı arkadaşları daha da motive etmek. Allah razı olsun. Her hafta gelip burada bir araya gelip çalışıyorlar. İlahi grubu kurdular. Böyle mevlutlarda, efendim mesela kandil akşamlarında sağ olsunlar ilahiler okuyaraktan programı renklendiriyorlar. Ondan dolayı bir teşekkür belgesi verdik.
Ben Musa Gökçe, DİTİB Hückelhoven Merkez Camii din görevlisi. Memleketim Denizli. Yaklaşık üç buçuk seneden beri buradayım. Bir belge takdim ettik. İşte Kemal Bey gibi yaklaşık on beş tane abimiz var. Bunlar haftada iki gün, salı ve perşembe günleri gelip Kur'an-ı Kerim dersi, dini bilgiler dersi ve kendilerine lazım olacak diğer e, konularda hep yardım alarak kendilerini yetiştirdiler. Bizler şu anda böyle e, mübarek gün ve gecelerde kendilerinden Kur'an-ı Kerim, ilahiler e, dinleyerek, okuyarak o geceleri ihya etmeye çalışıyoruz. Burada ben kendilerine ayrıyeten teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Çünkü artık bunlar burada daimi kalacaklar. Biz bugün varız ama yarın yokuz. Ama bizim için önemli olan bu insanları burada güzel bir şekilde bırakabilmek ve yetiştirebilmek. Evet. Biz bir cumartesi bir pazartesi etkinlik yapıyoruz herhalde.
Çankırı.